Efendim, makyaj sanatçısı Arzu Yurter Hollywood yanağı yaptırmak için bir estetik merkezine gitmiş ama operasyon sonunda ağzı yamulmuş, yüzü kaymış, ses telleri zedelenmişti. Talihsiz kadın hukuk mücadelesini kazandı ve tazminat almakla kalmadı, operasyonu yapanın doktor olmadığını da ispatladı.
Burası sosis gibi. İnmiyor, acıyor. Nohut gibi bak. Ağzım yamulmuştu benim. Bu tarafa doğru kayıyordu. Ses tellerime zaten baskı yapıyordu.
Hollywood yanağı yaptırmak isterken estetik kurbanı oldu. Show Haber'de sesini duyurdu, hukuk mücadelesini kazandı. Operasyonu yapanınsa o dönemde henüz hekim bile olmadığı ortaya çıktı.
En çok beni mutlu eden şey doktor olmadığı ile ilgili söylediklerimi artık ispatladım. Bana 35 bin liralık bir tazminat biçildi.
Ünlülerin makyözü Arzu Yurter 4 yıl önce Nişantaşı'nda bir estetik merkezine gitti. Hollywood yanağı olarak bilinen çene estetiği yaptırmak istedi.
Bana dedi ki bu dedi bak dedi mesela dedi Miami Üniversitesi'nden diplomam dedi. Plastik cerrahi yazıyor. Efendime söyleyeyim adı yazıyor, teşekkür yazıyor ama benim İngilizcem yarım yamalak tabii yani. Sonra kuzenime gönderdim. Dedi abla bu dedi bir yere dedi bağışta bulunmuş, onlar da teşekkür etmiş.
Yapılan işlemden 2 gün sonra makyaj sanatçısı Arzu Yurter'in yüzünde şişlikler oluşmaya başladı. Bir taraftan çenesi kaydı, bir de sesi kısılınca korktu, soluğu o sözde doktorun yanında aldı.
Bana söyledi senin yüzün alerji yaptı ters diyerek beni engellediler.
4 yıl boyunca verdiği hukuk mücadelesini sonunda kazandı ve Türk Tabipler Birliği'nin raporunu değerlendiren mahkemeye göre de o sözde doktorun yapılan işlem sırasında doktor olmadığı da ispatlandı.
Denklik bekliyoruz, denklik bekliyoruz. Denklik, denklik öyle bir şey yok. Denklik, menklik yok, diploma yok, doktor değil. Evet, tabipler odasında kaydı maydı yok. Doktor olmadığı ortaya çıktı.